Hepinize arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Burası Roblox'ta Aj Striker birinci sandığının ikinci badge'i nasıl alınır bu videoda sizlere bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucuma katılmayın. Discord'umun şu anda bin Robux çekilişi var. Discord'a gelerek hem videolara katılabilirsiniz hem de bu bin Robux çekilişine katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben size bu sandığın nasıl alınması gerektiğini anlatacağım. Sonra videoda sizlere göstereceğim. Bir tane harita harita seçeceğiz. Infection seçmenizi öneririm çünkü ben Infection'da yapabildim. Diğer haritalar yaptığımda olmadı. Yine de deneyin, yine de deneyin ama ben Infection'da e, yaptım. Infection seçiyorsunuz ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Eğer avcı falan olursanız hayatta kaldığınızda falan vermiyor ama eğer yakalanmaya çalışansanız ve hayatta kalırsanız, yani yukarıdaki süre biterse size sandığı verecek, bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza geçelim ve
Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do we say goodbye? Refuse to question why. I'm just sad to say I'm sorry, so lie. Pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize. And so I leave it all behind. Don't wanna live a lie. Life kept spitting at my feet and forced me down.
görmüş olduğunuz gibi sandığımızı aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza katılmayı arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Discord'a bin Robux çekilişe katılabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.